Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz. Veysel ben.
Veysel Bey.
Yaş kaç daha tam
Ukrayna'dan gelen misafirlerimiz, tur operatörlerimiz önce Afyon'daki otellerimizi gezdiler. Bugün Afyon şehir merkezine onları getirdik. Yumurta Sanatları Müzesi, İbrahim Alimoğlu Müzik Müzesi'ni gezdirdik. Bugün de Mevlevi Hane'den başlayıp bütün Afyon'u, Afyon şehir merkezini gezdireceğiz. Eğer kısmet olursa yarın da Ayazini ve Frig Vadisi'ni gezdireceğiz. Orada programlarımız var. Tabii bu tür programlar kısa süreli olduğu için çok kısa sürede ne kadar tanıtabiliyoruz Afyon'umuzu elimizden geldiği kadar tanıtmaya çalışacağız. Bu iki gün Frig Vadisi ve Afyon'u tanıtıp misafirlerimizi tekrar Ukrayna'ya göndereceğiz. Özellikle yemek konusunda en birinci şey damak lezzeti ve yemek. İkincisi termal otellerimizin hepsini çok beğendiler.
Молочного лукума с каймаком, то есть сливочного лукума. Только надо их хранить в холодильнике. Но пока на улице достаточно прохладно, около 2 недели, 3 недели.
Это они упаковывают.
Второй, третий, четвертый век нашей эры – это период правления. В основном это скульптура из мрамора здесь, потому что в регионе очень много мрамора. На видео не снимаю, сфотографировать без причин можно. Времен датируется на английском.
İngilizcesi Büyük kazısından gelen, kurtarma kazısından gelen malzemeler.
Yakınlarda ama ne kadar mesafe mesela? Черные изделия из обожженной глины, которые датируются 6000.